Bir kez daha o anları hatırlayalım. Yani Marco Rubio'nun bir not getirdiği, Trump'ın gazetecilere bir dakika durun ateşkesi sağladım dediği o ana. Yani ateşkesin sağlandığı ana.
Dünyanın merakla beklediği haberin ilk işareti ABD Başkanı Trump'a böyle iletildi.
Yeah, I was just given a note by the Secretary of State saying that we're very close to a deal in the Middle East, and they're going to need me pretty quickly. So I will take a couple of more questions.
Well, they're smart, but they're not smart enough.
Trump basın toplantısı yaparken Mısır'daki görüşmelerde bir ateşkes anlaşmasına varılmak üzere olduğu bilgisi Dışişleri Bakanı Marco Rubio tarafından kendisine verilen bir notla açığa çıktı.
They're smart, but they're not many years. And that's why we're all working with Treasury, with all these different departments to find the criminal conspiracy.
Rubio, Trump'ın kulağına fısıldayarak gelinen son durumu aktardı.
Okay.
Notun başlığı çok yakındı. Anlaşmayı ilk kez duyurabilmesi için sosyal medya paylaşımına başkandan onay isteniyordu. Beyaz Saray'da Trump'ın Orta Doğu'ya seyahat edeceğini bildirdi.
Suspending U.S. forfeits to not only deal with these insurrections.
Ve çok geçmeden o açıklama geldi. Trump sosyal medya hesabından tarihi duyuruyu yaptı. İsrail ve Hamas anlaşmanın ilk aşamasını onayladı. Tüm rehineler serbest bırakılacak, İsrail askerlerini kararlaştırılan hatta çekecek ifadelerini kullandı. Amerikan Başkanı arabuluculuk çabaları nedeniyle Türkiye, Mısır ve Katar'a teşekkür etti. Hamas'tan da kısa süre içinde yanıt geldi. Türkiye, Katar ve Mısır'a teşekkür edildi. Anlaşmanın Gazze'de savaşı sona erdireceğini, İsrail'in çekilmesine ve bölgeye yardımların girişine yol açacağı belirtildi. Sağ kalan rehinelerin bırakılması karşılığında 2000 Filistinli tutuklunun serbest bırakılacağı açıklandı. Hamas ayrıca Trump ve garantör ülkelere İsrail'in anlaşmaya uymasını sağlama çağrısı yaptı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu anlaşmayı duyurmasının hemen ardından Trump'la telefonda görüştü. Trump, rehinelerin ölenler dahil pazartesi iade edileceğini söyledi. Barış atmosferine İran'ın da dahil olacağına inandığını ifade etti. Netanyahu ise mecliste konuşma yapması için Trump'ı İsrail'e davet etti. Hükümeti toplayıp anlaşmayı onaylayacaklarını belirten Netanyahu, rehineleri eve getireceğiz diye konuştu.
קודם כל בתוך עזה, בזמן הלחימה.
Hafta başından bu yana müzakereler arabulucular vasıtasıyla Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde sürüyordu. Üçüncü gündeki dolaylı müzakerelerde bu kez üst düzey isimler de yer aldı, görüşmeler ivme kazandı. Üçüncü turda Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff ve damadı Jared Kushner da yer aldı. Ayrıca Katar Başbakanı El Sani ile Mısır İstihbarat Başkanı da katıldı.
8 عقود.
Hamas heyetine İsrail'in suikast girişiminde bulunduğu Halil El-Hayya başkanlık yapıyordu. İsrail delegasyonunda ise başı Başbakan Benjamin Netanyahu'nun müttefiklerinden Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer çekti.
In our cities.
Trump geçen ayki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hem Arap ve İslam ülkeleri hem de İsrail'le görüşerek 20 maddelik Gazze planı hazırlamıştı. Plana göre rehinelerin serbest bırakılması ve Hamas'ın silahları bırakması karşılığında İsrail'in 3 aşamada Gazze'den çekilmesi öngörülüyor. Gazze'nin yönetiminin ise aralarında Filistinli teknokratların da bulunduğu uluslararası bir kurula devredileceği belirtiliyor.